Bir maçtı. Rakibimizin çok güçlü olup veya zayıf olmasından ilgili değildi. Çok sakat futbolcumuz vardı. Bugünkü maçı 3 puanla geçtik. Bir de biliyorsunuz Osmaniye'de oynuyoruz. Salı günü olduğu için de fazla da seyirci gelmedi. İyi oynadık. İlk yarı gerçekten çok iyi oynadık. İlk yarı iyi gol attık. İkinci yarı çok gol kaçırdık. Ama çok şükür 3 puan aldık. Birazcık ilk yarı için playoff'taki yerimizi sağlam aldık. Gelecek hafta 3 puan alırsak inşallah Düzce maçında, gelecek hafta dediğim pardon bu hafta sonu 5. veya ligi 4. bitirme hedefimiz var. İnşallah bu hedefle uğraşırız. İlk yarıyı bitiriyoruz o şekilde. Stat'la ilgili maalesef yine stadın yetişmesi herhalde en az bir 2-3 aya sürecek. Çelikçiler daha işi bitirmemişler. Daha çimler daha ekilmedi. Çimlerin ekilmesini bekliyoruz. Çimler ekildikten sonra da federasyon 70 gün dolmadan sahada oynanmasına izin vermiyor. Yani çimler ne zaman ekilirse artık 70 gün sonra biz orada oynayabiliriz. Şu anda hangi statta oynayacağımızı biz de bilmiyoruz. Osmaniye stadı da olabilir, Kırıkhan stadı da olabilir. Maalesef stat yine yetişmedi. 1,5 seneden beri mental olarak inanılmaz derecede yorulduk. Yani gerçekten herhalde Türkiye'deki en zor kulüp başkanlığı benim başkanlığım. İnanılmaz derecede her maç deplasman gibi. Yine ikinci yarı maalesef kendi sahamızda oynayamayacağız gibime geliyor. İnşallah artık en azından son 5, 6, 7 maçımızda oynasak ona da razıyız. Umarım ki artık Mart ayına yetişir. Uzadıkça uzuyor. Yapacak da başka bir şeyim yok.